Batman ili tarihi bakımdan, kültürel zenginlikleri bakımından ülkemizin çok önemli turizm merkezlerinden bir tanesi. Özellikle Hasankeyf ve Gercüş ilçelerimiz tarihi bakımından çok önemli özelliklere sahip ve dünya insanlarının da büyük ilgisini çekmektedir. Başta Hasankeyf olmak üzere Gercüş ilçemizle birlikte UNESCO Dünya Miras Geçici Listesi'ne alınması hususunda çalışmalar başlattık. Bunları ortaya çıkarmak suretiyle biz Kültür ve Turizm Bakanlığımıza, Kültür Varlıkları Müzeler Genel Müdürlüğü'ne dosyalar hazırlayıp belediyenin öncülüğünde bunları teslim edeceğiz. Tabii önemli olan burada UNESCO'nun belirlemiş olduğu on tane kriterden en azından birkaç tanesine sahip olmak UNESCO bu anlamda geçici listeye alınmasında karar veriyor. Benim gördüğüm kadarıyla da biz Türkiye Tanıtma Platformu olarak bugüne kadar altı tane unsurumuzu ülkemizde UNESCO'ya kazandırdık. Burada e, tabii ki Hasankeyf'in e, özellikle birçok e, kritere sahip olması, e, bu zenginliğe sahip olması, Gercüş ilçemizin de aynı şekilde bu özelliklere sahip olması bizim elimizi güçlendiriyor. Bu vesileyle e, bize öncülük yapan başta Sayın Valimiz olmak üzere belediye başkanlarımıza, kaymakamlarımıza ben ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bugün Batman'da bunun ilk duyurusunu yapıyoruz. Sayın Gercüş Belediye Başkanımız Gündüz Günaydın Beyefendi ile birlikteyiz ve bunun kararını ilk defa açıklıyoruz basın huzurunda. İnşallah hem şehrimiz adına, Batman ilimiz adına, hem iki ilçemiz Gercüş ve Hasankeyf adına hem de ülkemiz adına hayırlı olur inşallah. Burada başarı elde etmenin bence asıl önemli olan tarafı da Türkiye'mizin uluslararası alanda bilinirliğini artırmak, tanıtımına katkı sağlamak, paralel olarak da bu dünya miras unsurlarımızdan dolayı ülkemizi ziyaret eden turist sayısını artırmak, ülke ekonomisine de katkı sağlamaktır. İnşallah bunları hep birlikte başaracağız.
Sayın Başkanım, öncelikle hoş geldiniz, şeref verdiniz. Tarihi Hasankeyf ilçemiz ve tarihi Gercüş şehrimiz, her ikisini Dünya Miras UNESCO listesine geçici olarak gireceğiz inşallah. Burada Gercüş'te Sayın Mehmet Şimşek Orman Parkı'nın altında Kasra Dmeyni, aynı zamanda Arıca Köyü'nde Mor Aho Kilisesi, ve Kırkat Öteyaka köyünde çok sayılı mağaraların bulunduğu ve isimlerini sayamadığım bir sürü tarihi yerlerimiz var. Biz bunları inşallah tarihi UNESCO Dünya listesine gireceğiz ve dünyaya kendimizi tanıtacağız. Gercüş tarihi şehri olarak. Biz on altı Ekim'de de yaptığımız Bağ Bozumu Festivali'nde, her sene yapacağımız Bağ Bozumu Festivali'nde bütün dünyadan ve Türkiye'den hemşerilerimizi bu Bağ Bozumu Festivali'ne davet edeceğiz. Bu festivalimiz çok çok yoğun ilgi görmüş ve her taraftan Bağ Bozumu Festivali'ne katılan hemşehrilerimize başta Sayın Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek Bey'e ve Hazine ve Maliye Bakan Yardımcımız Sayın Zekeriya Kaya Bey'e ve Batman Milletvekilimiz Sayın Ferhat Nasıroğlu'na ve öncelikle bize hiçbir zaman desteğini esirgemeyen Sayın Batman Valimize Ekrem Canalp'a ve Gercüş Kaymakamımıza Muhammed Öztaş'a bize verdikleri desteklerden dolayı da onlara çok teşekkür ediyorum. İnşallah gelecek sene yaptığımız bu festivalde de dünyadan da ve Türkiye'den de bütün hemşehrilerimizi buraya davet edeceğiz. O zaman hem daha kalabalık, hem daha canlı, hem gelen hemşehrilerimiz Bağ Bozumu Festival'de yaptığımız Madrona üzümünü bütün dünyaya tanıtmış olacağız.
Ee, özellikle Gercüş ve Hasankeyf'in bulunduğu güzergah, yani sahip olduğumuz destinasyonlar özellikle Bitlis, Siirt ve Diyarbakır illerimizde bulunan unsurlarla e, bağlantılı. Aşağıda da Mardin'e bağlantı var. E, Bu destinasyonlar üzerinde bulunması da e, Batman şehrimiz adına çok büyük bir avantajdır. E, Bunları birbirine bağlayarak e, burayı ziyaret eden, bölgeyi ziyaret eden turistlerin de e, Hasankeyf'i ve Gercüş'ü özellikle e, ziyaret etmeleri UNESCO geçici listesinde olmasından dolayı daha da fazlalaşacak, artacaktır. Bu vesileyle e, Batman turizmine de bu iki ilçemiz çok büyük katkı sağlayacaktır. Ben ülkemiz adına tekrar hayırlı olmasını diliyorum.